Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Vitrinde elbiselerinizi gördüm. Bayıldım.
Teşekkür ederiz.
Bana modellerinizi gösterebilir misiniz?
Tabii ki de şöyle buyurun. Şöyle elbise modellerimiz, isterseniz eteğimiz var, tişörtümüz var. Şöyle ayakkabılarımız, çantalarımız, takılarımız var.
Çok beğendim. Hepsi çok güzel. Bana bir tane model önerebilir misiniz denemem için?
Tabii ki de sizin aklınızda bir renk ya da bir fikir var mıdır?
Ben aslında şu etek, siyah beyaz etek var ya, onu beğendim. Şu köşedeki.
Tabii.
Şunu beğendim.
Şöyle hemen verelim.
Onun üstüne de şu mu olabilir? Mor olan.
Evet, çok güzel bir seçim yaptınız. Size de çok yakışacaktır bunlar. Şöyle vereyim. Siz isterseniz deneyin.
Tamam. Küçük oldu bana.
Evet, size bayağı bir küçük olmuş.
Arkasını kapatamadım hatta.
İsterseniz
O kadar küçük oldu.
şöyle yapabilirim isterseniz. Şu köşede bir tane mor bir etek var. İsterseniz onu vereyim size. O daha iyi yakışacaktır.
Olur, olur, onu deneyeyim hemen.
Tabii.
Rengi de çok güzelmiş. Mor bayılırım.
Evet, size de yakışacağınıza eminim.
Olmazsa diğer elbise modellerinize bakarım. Zaten elbiseleriniz çok güzel. Ayakkabı da almam gerekecek.
Evet, siz onu gelin, ben size elbise ya da ayakkabı konusunda yardımcı olacağım.
Tabii ben şimdi denemeye gidiyorum.
Tabii ki de ben bekliyorum.
Geldim.
Ay, çok beğendim. O kadar yakışmış ki size.
Çok teşekkür ederim. Ben de bayıldım. Rengi de çok güzel. Şimdi bir de ayakkabı denemem gerekecek.
Tabii ki de. Şöyle isterseniz şurada bir tane mor bir ayakkabımız var. İsterseniz onu önerebilirim size.
Bir bakayım ayağıma olacak mı acaba?
Tabii ki de.
Şöyle teşekkür ederim.
Rica.
Ayağıma deneyeyim şöyle.
Tabii siz deneyin. Ben bekliyorum.
Çok güzel oldu. Bakar mısınız ayağıma? Çok güzel. Tam istediğim gibi bir babet oldu.
Çok beğendim. Çok güzel olmuş.
Ay, çok şık oldu.
Evet. Çok güzel gözüküyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ediyorum size. Başka bir şey istiyor muyum? Bakayım şöyle.
Başka yardımcı olmamı istediğiniz bir şey varsa yardımcı olabilirim size.
Yok yok, ben bunu çok beğendim. Hatta böyle çıkacağım şimdi. Size ben ödememi yapayım. Ne kadar benim borcum?
Tabii ki de.
Şöyle fişi verin isterseniz ben ödeyeyim.
Tabii ki de. Şöyle verdim. İyi günlerde kullanın.
Tamam, bakayım şöyle. Tamam, ben şimdi size parayı da vereyim şöyle.
Tabii.
Şuradan buyurun.
Teşekkürler. İyi günlerde kullanın. İyi günler. Kendinize iyi bakın.
Çok teşekkür ederim. Bayıldım bayıldım. Ay. Hoşça kalın.
Çok mutlu oldum.
Bir dahakine gelip elbise alacağım.
Tabii ki de bekliyorum her zaman.
Şu kırmızı elbiseyi çok beğendim. Onu almayı düşünüyorum.
Tabii ki de ben sizi bekliyorum.
Tamamdır.